Arkadaşlar şimdi bir tane iki daireli bir ev var. Satılık bu. Önce etrafı sonra evin içini göstereceğim sizlere. Sizlerle paylaşacağım bunu. Ev çok masraf istemiyor. Evi alıp kiraya vermek amaçlı kullanmak için bence çok güzel. Şimdi bir görelim etrafı nasıl. Şurada büyük bir garajı var. Bir bahçesi var. Dıştan görünüşü bu şekilde. Burası iki daire. Şimdi bir içine girelim. <clears throat> İçini bir görelim bakalım içi nasıl. Ve burada da her zamanki gibi biz varız. Biz her yerdeyiz. Burası ana kapıdan giriyoruz. Evin salonu. <clears throat> Burada bir yatak odası var. Salondan mutfağa, salonla mutfak bir. Burada diğer bir oda var. Burada da bir ufak banyosu var. Giriş iki artı bir şeklinde. iki artı bir olarak güzel. Çok masraf istemiyor. Sadece şu eski eşyaları çöpe atıp minimum masraf boyayacaksın. Sonra vereceksin kiraya. Şimdi buradan geliyoruz. Bir diğer yan daireye gidiyoruz. Orası da gene iki artı bir. Merdivenden çıkıyoruz. Tekrar bir merdivenden çıkıyoruz. İkinci kat. Burası gördüğünüz gibi evin merdivenden çıktıktan sonraki salon. Ve burada bir yatak odası var. Tekrar salondayız. Salondan sonra şöyle bir basamak iniyorsun. Burada da şöyle küçük bir mutfak var.
Burada da evin banyosu. Bu şekilde. Şurada bir güzel bir pencere var. Dışarıyı görmek için. Şimdi buradan tekrar bir merdiven çıkıyoruz. Bir üst kata, çatı katı burası. Çatı katına çıkıyoruz. Burada da güzel bir çatı katı odası var. Biraz alçak olmasına rağmen geniş, <clears throat> güzel. Bu şekilde. Burada bir closet var elbise asmak için. Burası çocuk odası olabilir. Geniş, güzel. Çocuk odası olarak güzel bir çatı katı. Merdivenden iniyoruz. Aşağısı gibi burası da aynı iki artı bir. Güzel. Kiraya vermek için çok güzel. Yani <clears throat> iki bin liraya kiraya versen aylık dört bin lira kira getirisi var. dört bin lira kirada yani dört bin dolar iyi bir para bence. Ve bu yan taraftan diğer arka bahçeye geçiyoruz. Burada garaj var. Garaj kapalı olduğu için içerisini göremiyoruz. Ve burası da garajın arka tarafı, bahçesi. Güzel bir ev. Garajının da olması ekstra. O da güzel. İki tane araba çekebilirsin buraya. Güzel bir ev. Fiyat olarak fiyat da güzel. İki daire alıyorsun. Kira getirisi oldukça güzel sayılır. Ve buradan ön tarafını görüyoruz böyle. Bence güzel bir ev.
Ev dıştan güzel, içerisi güzel. Sadece bir temizlik yapıp kiraya vermesi var. Ee, kira olarak da güzel. Tabii evin fiyatı da güzel. yüz seksen bin dolar. Güzel bir ev. Yatırım amaçlı kiraya vermek için gayet güzel, makul bir fiyat. Şimdi böyle videoların gelmesi için ve kanala destek amaçlı abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bu eve bir fiyat vereceğiz. Eğer verdiğimiz fiyatı karşı taraf kabul ederse, anlaşırsak bu evle ilgili işte temizlik, tadilat, kiraya verme süreci, bunları da sizlerle paylaşacağım. Tabii bunları görmeniz için öncelikle kanala abone olmanız gerekiyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Şöyle bir etrafı gezdireyim.